De dile getirmiştiniz. Yine dün, pardon cumartesi, evet dün oluyor. Cumartesi günü Berlin'de bir yürüyüş düzenlendi ve Büyükelçiliğin önüne siyah bir çelenk kondu. Artık bizim sesimizi duyun, biz burada sahipsiz değiliz, her gün yanıyoruz gibi sloganlar atarak iki tane Türk derneği yine siyah çelenk bıraktı Sayın Güllapoğlu.
Evet. Peki Şükrü, peki verdiğin bütün bilgiler için teşekkür ediyorum ve bu arada ben yine yönetmen arkadaşımız Erkan'dan rica ediyorum.
Başka sizin soracağınız?
Yardımla ilgili konto numarasını vereceğim. Sevgili izleyiciler, Mannheim Türk İş Adamları Derneği tarafından açılmış olan yardım kampanyasına çok küçük bir cüzi bir havale parasıyla yardım gönderebiliyorsunuz ve bu yardımlar da derneğin bir takım çalışmaları vesaire için asla kullanılmayacak, olduğu gibi felaketzedelere aktarılacak. Ben o konto numarasını da hemen vereyim. Spendenkonto für Brandopfer Ludwigshafen, İş Bankası Karlsruhe Şubesi, konto numarası 00 457 005, Bankleitzahl'de 660 30 600. Evet, bir süre ekranda kalabilir bu ki herkes not alabilsin. Dileğimiz sadece Almanya değil, Avrupa'nın her yerinden Ludwigshafen'daki felaketzedelere yardım göndermeleri. Çünkü şimdi yaşayanlar yepyeni bir hayat kurmak zorundalar ve gerçekten de hiçbir şeysiz ortada kaldılar. Evet sevgili izleyiciler, yangın haberlerimiz bunlar. Yalnız buradan ben Alman yetkililere de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Şimdi Almanya'nın Anayasayı Koruma Teşkilatı var. Almanya'da iki tane gizli servisiniz var. Birisi Bundesnachrichtendienst, Alman haber alma ajansı, gizli servis. Diğeri de Anayasayı Bundesverfassungsschutz, Anayasayı Koruma Teşkilatı. Neonaziler ya da Nazizmle ilgili her şey bugünkü Alman Anayasası'nın Alman Anayasası'na aykırı ve birçok semboller ve o dönemle ilgili birçok şey de yasaklanmış durumda. Ama ne yazık ki bazı politikacılar bu konuda son derece duyarsız davranıyorlar. Ama ben bu gizli teşkilatların özellikle bu dönemde çok ciddi çalışma yaparak bu işin tetikleyicilerini ele geçireceklerinden eminim. Bunu lütfen yapın. Bu Almanya'nın geleceği için de önemli. Artı Almanya gibi dünya devi ülkelerden bir tanesi ki geçmişinde gerçekten çok büyük bir yara var. O yaralar artık sarıldı denirken o dönemi anımsatacak bu tür yangın olayları, kundaklama olayları insanlara yine o dönemleri hatırlatıyor. Bu nedenle Almanya'da gerek iktidarda olan gerek muhalefetteki politikacıların önce bu konuda ülkenin namusuna sahip çıkmaları gerekiyor.
Ve bu konuda ben Türk derneklerinin de ve Almanya'daki Türk politikacılarının da çok ciddi şekilde aktif olmalarından yanayım ve bu konularda çok ciddi çaba sarf etmeleri gerektiğine inanıyorum. O nedenle buradan örneğin Hessen'deki Roland Koch gibi işte Türkler aleyhine politikalar yapıp ki seçimlerde tokat yedi. Seçimlerde Türkler aleyhine politika yapıp da oy avcılığına çıkmanın sonuçları da bu oluyor. Yani siz Türk düşmanlığı yaparak seçimlerde oy avcılığına çıkıyorsanız bilin ki bu yangınlar için atılan tutuşturucular, bu yangınlar için yapılan kundaklamalarda sizlerin de parmağı var. Lütfen bu konuda artık kendinize gelin diyorum. Türkler üzerinden politika yapmak isteyen Alman politikacılara. Bundan başka da bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bu inanılmaz bir olay. Türkler üzerinden oy avcılığı yapan birçok Alman politikacı var ve bunlar da körüklüyorlar. O nedenle de Almanya'nın artık gerek gizli servisleriyle gerekse hükümetiyle bu işlere daha radikal çözümler getirmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü sadece bizim değil, onların da canları yanabilir.
Evet.
Böyle bakmak lazım ve oradaki canlar onların canları, onların çoğu artık Alman vatandaşı.
Kesinlikle orada <clears throat> önemli bir nokta da şu. Şu ana kadar yine oradaki Türk halkı bence çok sabırlı ve metanetli davranıyor ki yani bir de eğer Almanların yaşadığı evlerde yangınlar çıkmaya başlarsa onun önünü kimse alamaz. Böyle bir durumda da ciddi bir kaosa da gidebilir. Hakikaten insan düşünüyor. Benim de çok fazla akrabam var orada Almanya'da ki ben zannetmiyorum akrabası olmayan Türk yoktur herhalde Almanya'da. Ve o insanlar yakını oluyor, evet.
Mutlaka bir şekilde bir yakını oluyor.
Ve çok zor şartlar altında çalışıyorlar ve Almanya bugün dünyanın en büyük ihracatını Almanya yapıyor. Amerika'dan daha yüksek. 1.2 trilyon dolarlık bir ihracatı var. Ve bunun içerisinde Alman ekonomisinin böyle bir kalkınmasını da orada yapılan bilimsel çalışmalar da gösteriyor bunu. Yani oradaki Türk halkının gerçekten çok büyük özverisi ve bugünlere gelmesinde gerçekten çok da büyük katkısı var. Ve maalesef her yerde olduğu gibi burada da fakat sayıları artıyor neonazilerin. Bu çok kötü bir gidişat. İnşallah bunun bir sonu gelir diyelim.
Şimdi normal demokratik partiler içinde işte bu Hristiyan demokratlarda oluyor ya da Bavyera'daki Hristiyan Sosyal Birlik'te oluyor. Kalkıp onlar da işte Türkler aleyhinde çalışıp da oradan oy avcılığı yapmaya kalkarlarsa alttaki cahil olan ve çoğunlukla asosyal dediğimiz kişilerden oluşan neonazileri de tetiklerler. Yani bu kadar basit.
Aynen öyle.
Bunun daha ötesi yok ki. O nedenle diyorum yani mümkün olduğu kadar artık bu iş çünkü Almanya'nın namusu haline geldi. Burada geçen yayında Mesut Yer vardı.
Evet.
Dedi ki ya dedi bu yangınlar olunca dedi ben dedi Almanya'nın dedi bir geleneğini hatırlıyorum deyince ben toparlattım da aman dedim. Yani daha henüz kundaklama falan belli değil.
Evet.
Onun için şey yapmayalım, bir yakma geleneği var dedi. Şimdi Çok enteresan bir şekilde. Yani İkinci Dünya Savaşı öncesinde neler olduğunu biliyoruz. Savaş sırasında neler olduğunu biliyoruz. Bu Almanya'nın bugünkü yöneticilerinin namusu, bugünkü Almanya'nın namusu. Bu olayı böyle görüyorum.
Evet.
O nedenle de çok ciddi şekilde üzerlerine gitmeleri gerekiyor. Yani o bu işte bu öyle miydi böyle miydi değil. Değil. Yani bunu şu kadar söyleyeyim. Gerçekten çok ciddi bir gizli teşkilatları var. Herkesi dinleyebiliyorlar, herkesi izleyebiliyorlar. Ben eğer isterlerse elleriyle koymuş gibi de bu tür insanları bulabileceklerine inanıyorum.
Rahatlıkla evet.
Yani yapacakları çalışma biraz daha aralarına daha fazla adam salmak ve bu yönde biraz daha personeli kaydırmak.
Evet.
Bütün hadise bu.
Evet.
Yani kimse bana anlatmasın. Yani Almanya'nın olanaklarını biliyoruz. O nedenle Sayın Başbakan Şansölye Angela Merkel'e de en fazla düşen görevlerden bu biri bu diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle çok haklısınız.
Evet.
Çok fazla yani artık bu bir sınıra ulaşıyor ki orada tabii politikacılar bunu oy avcılığı yapma amacıyla kullanırken alttaki insan dediğiniz gibi çok fazla düşünmeyen, işsiz güçsüz, o bir şeye zaten bir baltaya sap olamamışsa gidip neonazi oluyordur. Sonuçta diyor ki benim politikacım da bunu öneriyor diyor, onları kötülüyor diyor. Çok rahatlıkla yapabiliyor. Yani o politikacıların bunu kesinlikle bilmesi gerekiyor. Gerçekten de siz bir yolu açtığınız zaman bu adamları buradan atacağız, bunları göndereceğiz dediğiniz zaman iyi biz başlatalım demiş oluyorlar bunu.
Şunu söyleyeyim. Almanya'nın Türkleri attığını düşünelim. Ne olacak Alman ekonomisi?
Yok, mümkün değil yani, imkansız.
Var mı böyle bir şey? Peki Türkiye ile yaptığı ihracat ne olacak? Diğer yabancılarla yaptığı ihracat ne olacak? Aradaki ticaretler ne olacak? Yani var mı böyle bir şey? Yani böyle bir mantık olabilir mi?
Yok.
Böyle bir mantık olamayacağına göre öncelikle yabancılar üzerine politika yapan o bazı kafaların değişmesi gerekiyor ya da bir şekilde başka türlü önlemler almak gerekiyor.
Yok, düşünemez.
Yani bunu da demokratik bir şekilde Alman hükümetinin elinde diye düşünüyoruz.
Evet.
Ben şunu yıllar öncesine dönmek istiyorum. Konu açıldı ve bu konuda da heyecanlanıyorum. Niye heyecanlanıyorum? Yıllar önce biliyorsunuz Ermeni Asala Örgütü Türk diplomatlarını öldürüyordu. İşte 1970'li yıllarda başladı.
Evet.
Çok sayıda diplomatımız katledildi. Fransa'dan hiç ses seda yoktu biliyorsunuz. Onların çoğu üssü Fransa'ydı.
Evet.
Ne oldu? Orly'de bomba patladı. Lafayette'de bomba patladı. Daha doğrusu önce Lafayette, sonra Orly. Kendi canlarına da dönünce iş, Fransa bir gecede Asala'nın militanlarını tek tek topladı. Peki o güne kadar bilinmiyor muydu o adresler?
Yine,
Artı Belcika, DHKPC bir terör örgütü. Belcika Avrupa Birliği'nin başkenti. Belcika Mahkemesi karar alıyor. Avrupa Birliği'nin kararlarının içerisinde bu olmasına rağmen DHKPC terör örgütü değildir diyor.
evet.
Peki ben buradan desem ki Belçika'nın Brüksel başkenti, Avrupa Birliği başkenti ama bu nedenle de terör başkenti desem kim ne diyecek bana? Bu gerekçeyle benim iş adamımı öldürmedi mi?
Tabii ki.
Gelip bu örgüt benim iş adamımı oturduğu yerde öldürmedi mi?
Onun katil zanlılarını bırakmadılar mı?
Evet, evet.
Ondan sonra terör, yani böyle çift standartlı, artık bunu iğreniyorum. Yani ben gerçekten bunu söylerken de iğreniyorum. Belçika'daki Türk politikacılarında bu işin çok daha fazla üzerine, cesur bir şekilde üzerine gitmesi gerektiğine inanıyorum. Yani sen al terör örgütünü, terör örgütü